A kümesinin elemanları dörtten küçük doğal sayılar. Yani sıfır, bir, iki ve üç olacak. Burada B kümesinin elemanları reel sayı olduğu için aralığı bulmamız gerekiyor. X'i yalnız başına bırakacak olursak iki çıkartırsak burada eksi beş olacak. iki çıkarttığımızda da burada eksi bir olacak. Yani eksi beş ile eksi bir arasında. Eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört, eksi beş. Şu seviye ve bu seviye arasında olacak. Bunlar reel sayı y bileşenleri. X bileşenleri de dört tane doğal sayı. sıfır, bir, iki ve üç. Ee, burada şu noktadan itibaren alacak olursak eksi bir olan yer dahil olmadığından dolayı üst taraflar açık aralık olacak. Eksi birden itibaren başlıyoruz. Hangisinde? Mesela bir noktasında. Burası da aynı şekilde olacak. Burası da, burası da. Buradan aşağıya eksi beşe kadar çekiyoruz. Bunların uçları kapalı. Buradan aşağıya düz çektik. Yine düz çektik. Bu şekilde ve bu şekilde yaptığımızda e, burada sıfır var. bir, iki, üç. Diğer tarafta da eksi bir ve eksi beş var. Reel sayı aralıkları, doğru parçaları sıfır, bir, iki, üç noktalarında bu şekilde çizildiğinde A kartezyen B'nin grafiği elde edilmiş olur.